Gençler herkese merhaba. Testokul'un soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Test 41'de kalmıştık. Birinci soruyla bir başlayalım. Bize burada ABC sayıları vermişler. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye soruluyor. Öncelikli olarak A sayısında buradaki kök dışındaki sayıları 2 ile 3'ü çarparsak 6 çarpı bir de kök içindeki sayıları çarparsam kök 4 gelecek. Kök 4 biliyorsunuz 6 çarpı 2 diye çıkar. 6 kere 2'den A sayısı 12 geldi. Şimdi B sayısına bakalım. B sayısı da kök 81 küp kök içerisinde. Şimdi ben o sayıyı şöyle yazabilirim. Bunu 27 çarpı 27, hatta eksi 27 çarpı 3 diye düşünecek olursam küp kök içerisinde bir de küp kök 9 var yanında. O zaman arkadaşlar 9'u güzel yazalım. Aynen. Şimdi 27 kök dışına ne diye çıkar? 3 diye, hatta eksi 3 diye çıkar. Çarpı küp kök 3 ile küp kök 3 ile küp kök 9'u bir de çarpacağız. Çarparsak eğer bunları küp kök 27 gelecektir. Küp kök 27 de zaten 3'ün küpü olduğu için o da dışarıya 3 diye çıkar. 3'ler gittiği için. Yani buradan eksi 3 geldi. Eksi 3 ile de eksi 3 artı 3'ü çarparsam buradan B sayısını eksi 9 buldum. A'da zaten 12 gelmişti. Ve son olarak C sayısına bakalım. 5 çarpı 4. dereceden kök 8 çarpı 4. dereceden kök 2 var. Şimdi bunlar zaten köklerin dereceleri aynı olduğu için bunları tek bir kök altında çarpabilirim. 8 kere 2'den 16 gelecektir. Önüne de 5'i mutlaka yazalım. 16'da biliyorsunuz 2 üzeri 4 diye yazılabilir. Ve dereceyle kuvvet aynı olduğu için 4'lerden de kurtulursam 5 ile de kök dışına 2 diye çıktığı için 2'yi çarptım. Burası da 10 geldi arkadaşlar. O halde zaten B'nin negatif olduğu bariz belli. Yani B sayısı en küçükleridir. Sonra 10 mu daha küçük 12 mi? Tabii ki de 10. 10 da C sayısına eşit olduğu için C ve en büyükleri de A oldu. Doğru cevabım B, C, A. Hangi seçenekte arkadaşlar? Bakalım. C seçeneğinde mevcut. Doğru cevabım Ceyhan olacaktır. İkinci sorumuza geçelim. İkinci soruda 5 çarpı kök 7 eksi 5 kök 5 artı kök 7 çarpı kök 7 eksi kök 5. İstersen bunları dağıtıp çözebilirsin. İstersen de kök 7 eksi, bak burada kök 7 eksi kök 5'lere odaklan. Bak bununla burası aynı. İstersen bunları paranteze de alabiliriz. Gelin biz bunu ne yapalım? İlk başta paranteze alıp çözelim. Sonra da dağıtarak çözelim. Kök 7 eksi kök 5 parantezini alırsak Çarpı, bak burası iptal oldu. Bunları kök dışına bir kere yazdığın için kök 5 artı kök 7 kaldı. Nereden geldi onlar? Bak buradaki kök 5 ile buradaki kök 7'yi yazdım. Şimdi arkadaşlar burayı da hatta şöyle yazalım. Bakın kök 7 ile kök 5'i yer değiştirelim. Daha yakışıklı görünecektir. Fark etmez. Toplamanın biliyorsunuz değişme özelliği vardır. Şimdi iki kare farkı formülünden kök 7 ile kök 7'yi kök 5 ile de kök 5'e çarpacaksın. O zaman çarptığında kök 7 ile kök 7'yi çarparsan 7. Kök 49'dan 7 diye çıkıyor. Ya da kök 7 ile kök 7'yi çarparsan bunların içindeki sayılar aynıysa kökün de derecesi 2 ise bir tanesine eşittir. Yani içindeki sayıların birine eşittir. Kök 7 kök 7 7'ye eşittir arkadaşlar. Kök 5 ile de kök 5'i çarparsak 5. 7'den de 5'i çıkarttık mı cevabı 2 bulacağız. Cevabım Adana çıktı. Şimdi bir de dağıtırsak nasıl çıkar hocam diye soranlar için dağıtalım arkadaşlar. Kök 5 ile kök 7'yi çarparsak kök 35 eksi kök 5 ile kök 5'i çarparsam 5. Kök 25'ten 5 diye çıktı. Kök 7 ile kök 7'yi dağıtıyorum. Kök 7 ile kök 7 kök 49'dan 7. Kök 7 ile eksi kök 5'i çarparsam eksi kök 35 gelecektir. Bak bu eksi kök 35 artı kök 35'i götürdü. Eksi 5 ile de 7 kaldı. Topladık mı cevap yine 2 çıkacaktır. Her türlü aynı cevaba ulaşmak zorundayız. Eğer aynı cevap çıkmasa zaten işlemlerinden bir tanesi hatalıdır dersin. İşlem hatası yapmışsındır. Düzeltmen gerekir. Evet, geçelim 3. sorumuza. 3. sorumuzda kök 2 eksi kök 0,09 çarpı, arada çarpma var. Kök 2 artı kök 0,9. Yine iki kare farkı formülü kullanılacak. Kök 2 ile kök 2'yi çarptık mı 2 geldi. Eksi. Şimdi bunların ikisini çarparsak, bunların ikisini çarptığımızda az önceki bahsettiğim yöntemden ikisinin sayıları aynı olduğu için birine eşittir arkadaşlar. Cevap 0,09'a eşittir. Gelin onu da nasıl yazalım? 9 bölü 100 şeklinde yazabilirim. Şimdi o zaman bak 2 ile ne yapalım? İstersen payda eşitleyelim. Buraya 100 yazarsan payda eşitliyorum. 200 bölü 100'den 9 bölü 100'ü çıkartacaksın. 200 bölü 100'den 9 bölü 100'ü çıkartman lazım. Şimdi hocam burası 3 bölü 10 diye çıkacak çıkmayacak mı diye soranlar için bak şöyle düşün. Bunların ikisinin çarpımı birine eşitti. Az önce belirttiğim gibi. Yani sen bunları çarptığında burası 0,09'un karesi gelecek.
Kök içerisinde kareyle kök giderse gerçekten de 0,09 kalıyor. Orada hemfikirsek işleme devam ediyorum. 200'den de 9'u çıkartırsan 191 bölü 100 kaldı. Bunu da hemen ondalığa çevirsek 2 sıfırım var. O zaman ben virgül 2 virgül kaydırsam sola doğru 1,91 gelecektir. Doğru cevabım Bursa çıktı arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir soru, oldukça basit ama dikkat etmek gerekir. Evet, geçiyorum şimdi dördüncü soruya. Dördüncü soruda ne demiş bir bakalım. Kerem var, Leyla var, Mina var. Aşağıda 3 öğrencinin yapacağı işlemler verilmiştir. Buna göre hangi öğrenciler işlemleri doğru bir biçimde yaptığında sonucu bir irrasyonel sayı bulmuşlardır? İrrasyonel sayılar neydi? Hemen hatırlatalım. Kök dışına çıkamayan sayılar. Yani kök içerisinde kalacak sayı. Eğer kök dışına çıkarsa o rasyonel sayıdır. Şimdi arkadaşlar burada 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3 her ikisi de kök içerisinde. Kerem'in sonucunu şöyle bir yapalım. Her ikisinin aynı kök içerisinde şöyle bakın 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3'ü bir çarpalım. 2 artı kök 3. 2 ile 2'yi çarptım 4. Eksi kök 3 ile de kök 3'ü çarptım 3. Kök içerisinde. Zaten burası 1 yapar. Kök 1 de 1'e eşittir. Bu rasyoneldir. Bu irrasyonel değil. Bu rasyonel. O zaman Kerem'in cevaplarda Kerem olan seçenekleri direkt elersem yalnız Leyla, yalnız Mina, Leyla ve Mina kaldı. Şimdi diğerine bakalım. Leyla'ya bakıyoruz. Yine önce şu kök 7 eksi kök 5 ile kök 7 artı kök 5'i çarpalım. Kök 7 eksi kök 5 ile kök 7 artı kök 5'i çarpıyoruz arkadaşlar. Yine iki kare farkı formülünü kullanacağım. Kök 7 ile kök 7'yi çarptım. 7 geldi. Bu da unutmadan aman kök içerisinde bunların hepsi. Kök 7 ile kök 7'yi çarptık. 7 eksi 5. Kökünü kaldıralım hatta. Hepsi kök içerisinde. Bu 5'ten 7'den 5'i çıkartırsan kök 2 kaldı. Bak bu irrasyoneldir işte. İrrasyonel sayıdır. O zaman Leyla kesinlikle olacak. Cevap ya Adana ya da Edirne. Bursa'da gitti. O zaman bir de Mina'ya bakalım. Mina'nın sayısını bulalım. Kök 97 eksi kök 70 ile kök 97 artı kök 70'i çarpıp onları da küp kök içerisine almam lazım. Şöyle uzunca bir kök. Hatta gel pratik olalım. Kök 97'leri çarparsan 97 gelecektir. Kök 70 ile de kök 70'i çarparsan eksi 70 de buradan geldi. Çıkarttın 27.
27 neyin küpüydü? 3'ün küpüdür. O zaman bu da zaten kökle 3'ler gittiği için kökten de kurtarmış oluyorsun. Bu da 3 çıkar. O zaman bu da ne çıkıyor? Rasyonel çıktı. Bu da rasyonelse o zaman Mina'yı da alamıyoruz. Yani Mina da elendiği için sonucun irrasyonel çıkması gerekiyordu. Yani doğru cevap sadece Leyla olacaktır. Yani yalnız Leyla, A seçeneği doğru cevaptır arkadaşlar. Geçelim 5. sorumuza. Evet, 5. soruda şöyle bir dikdörtgen var. Yağmur aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki kartona beyaz bir kağıt yapıştırıyor. Kartona yapıştırılan beyaz kağıt kare şeklinde olup bir kenarı kök 6 eksi kök 3 birimdir. Geri kalan kırmızı bölgenin alanı ise 6 kök 2 birim karedir. Buna göre tüm kartonun alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar burası bir kare olduğu için karenin tüm kenarları biliyorsunuz birbirine eşit. O zaman burada kök 6 eksi kök 3 değil midir? Aynen. O zaman ben şu beyaz bölgenin alanını bulursam zaten buradan gelen sayıyla 6 kök 2'yi de toplarsam tüm kartonun alanını bulmuş olacağım. O zaman gelin bakın, A sayısı beyaz karenin alanıysa kök 6 eksi kök 3 ile bir daha kök 6 eksi kök 3'ü çarpacağım. Hatta karesini de alabilirim. Ama ben uzun uzun dağıtmayı tercih ettim. İstersen karesini de alabiliriz. Önce şöyle bir dağıtalım. Evet. Kök 6 ile kök 6'yı çarptık. 36'dan 6 geldi. Eksi. Kök 6 ile eksi kök 3'ü çarparsan eksi kök 18 geldi. Şimdi eksi kök 3'ü dağıtalım. Eksi kök 3 ile kök 6'yı çarparsan eksi kök 18 de buradan geldi. Eksi kök 3 ile eksi kök 3'ü çarparsan eksi ve eksi işarete dikkat et. Artı kök 9'dan 3 olacaktır. Yani artı 3. 6 ile 3'ü topladım 9. Eksi buradan 2 kök 18 gelecek midir? Aynen. 1 buradan 1 buradan. Hani burada gizli birler var yani önlerinde. Eksi 1 ile eksi 1'i toplarsan eksi 2 kök 18. Kök 18'de 3 kök 2 değil miydi? Evet. Onu da 3 kök 2 diye yazarsan 9 eksi 2 ile de bak 3'ü çarpıyorsun buradaki. 6 kök 2 gelecektir. Şimdi bu A'nın alanı. Bir de yanında kırmızı bölgenin alanı da 6 kök 2 geldiği için onu da toplarsam 6 kök 2'lerden de kurtulduk. O zaman geriye kala kala kim kaldı? 9 kaldı. Yani doğru cevabım Adana 9 olacaktır. Bakın tane tane işlemlerle olayı ne kadar da güzel yürüttük. 5. soruyu da böylece çözmüş olduk arkadaşlar. Bakalım 6. sorumuz var mı? Evet, 6. soruyla sanırım bu testi bitireceğiz. 6. soruda kök 2 çarpı 5. dereceden kök 2 çarpı küp kök 2 işleminin sonucu 2 üzeri x olduğuna göre x kaçtır? Şimdi gelin biz bunları şöyle bir yazalım tekrardan.
Hemen şunları bir alt tarafa geçireyim. Bunların çarpımının sonucu 2 üzeri x'e eşit. Şimdi gençler biz köklü ifadeyi hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Üslüye çevirebiliyoruz. N'inci dereceden kök x üzeri a'yı ben x üzeri a bölü n şeklinde yazabiliyorum. Şimdi bu formülü kullanarak bak burada ne vardı? Gizli 2 var. Burada da gizli 1 var. O zaman sen bunu 2 üssü 1 bölü 2 şeklinde yazabilir misin? Evet. Aynı şekilde kökün derecesi 5. Burada da 1 varsa burada 2 üzeri 1 bölü 5 diye yazarız. Aynen. Burada da 1 var. O zaman ben burayı da 2 üzeri 1 bölü 3 şeklinde yazabilirim. O da eşittir 2 üzeri x'e. Buraya kadar tamamsak. Şimdi hemen şurayı hatırla. Tabanların aynı. 2, 2, 2. O zaman kuvvetleri ne yapacaksın? Toplaman gerekir. Şimdi gel bunları bir yan tarafta şöyle bir toplayalım. 1 bölü 2, 1 bölü 5 ve 1 bölü 3. Toplayalım. Payda eşitleyeceğiz. Kaçta eşitlenirler? 15, yok 30'da. 30'da aynen. Burayı 15 ile 6 ile burayı da 10 ile genişletmek gerekir. Evet, şurayı düzelttim. Buradan ne geldi? 15 bölü 30 geldi. Artı 6 bölü 30 artı 10 bölü 30 da buradan geldi. Paydalar eşitse artık üst tarafı toplarsak 15 ile 6'yı topla 21. Buradan da 31 bölü 30 gelecek. Doğru mu bakayım, işlem hatam var mı? Yok. 25 aynen 31 bölü 30. O zaman bunu da şöyle 2 üzeri 31 bölü 30 şeklinde yazdık mı zaten cevap da direkt karşıma çıkıyor. Bak ne geliyor? Buradaki şuradaki ikiler aynı olduğu için ikileri ele gitsin. O zaman x sayısı da kime eşit olacak? 31 bölü 30'a eşit olacaktır. Yani cevabım 31 bölü 30 çıktı arkadaşlar. O da hangi seçenekte? Denizli'de mevcut. Doğru cevap 31 bölü 30 geldi. Evet arkadaşlar, böylece bu testin de sonuna gelmiş olduk. Test 42'de görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.